Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah şükürler olsun. Bizler iyiyiz. Şimdi arkadaşlar neredeyiz? Deme. Deme.
Demiyorum tamam.
Demiyor. Demiyor. Siz tahmin edin bakalım neredeyiz? Yorumlarda belirtin bakalım. Şaka şaka. Evin altındayız. Bamyalik'teyiz.
Bamya tutuyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Ot vuracağız. Bamya otu.
Kim o? Geliyorum geliyorum. Şöyle diyeyim bari.
Ne bileyim.
Biri geliyorum geliyorum. Şuayip diyeyim bağırdı.
Deli çok. Arkadaşlar videomuza geçelim.
İnci şunu bir kapa.
Yanaş şu kameraya yanaş. Sen dur kameraya yanaş. Kız zom yaptı.
Memo. Ne izleyen sen ya? Otu da izle ama yoruluyorsun o şekilde.
Gel gel. Gel hele gel.
Ne var ya? Bıktım Şuayb senden ama ben.
Arkadaşlar yeni moda eşofman üstü gömlek. Terlikler tabi 10 numara. Yani öyle böyle değil.
Görünmedi.
Şimdi <laughs> ne yapıyoruz?
<laughs> Görünmedi.
Bamyalik'te bamya otu vuruyoruz. Daha doğrusu bunlar vuruyor, ben izliyorum. Hatalar.
Tamam sen çek biz fıralım.
Ha?
Videomuzu çek.
Bundan sonra kayıp ediyor.
Tamam buyur.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
<laughs>
Bamya otu, bamyayı biliyoruz. Daha önce gittiler videolara.
Kişi kaskar olmuşum. Buralarım böyle Şuayb'im kıpkırmızı.
Doğru. Çünkü
Video değil duruyor. Aslında normalde o değil.
sen benim gençliğimi biliyorsun.
Yanlış zamana denk geldik ya.
Yanlış zamana, yaşlılığımıza denk geldim ben. Ondan sonracığıma işte ne yapıyoruz bugün? Bugün bamya otumuzu vuracağız şu anda.
Sadece Şuayb'ı gösteriyoruz nedense.
Sadece beni gösteriyoruz. Ceza verdim. Sadece beni göreceğiniz. Öyle işte. Mehmet'i de görebilir. Hadi çevir hadi. Mehmet'i de çevir. Hadi. İki de vurayım da sonra bana iş yapmıyor demiyor.
Durduruyorum.
Bamya yok o yanda ya. Bizim tarla gibi. Niye Burak gidecek hani Zehra?
Mehmet.
Kendini yorma.
Arkadaşlar. <laughs> Beklenen an geldi. Şş, acayip.
Abi.
Gül bakayım. Ana gülüyor da lan bu. Dur hele. Dur hele İnci. Dur bak.
Abi sıkıyorum valla.
Dur dur o git işine bak yürü.
Ya abi kafa.
İnci yürü işine git bak. Bakayım.
<laughs>
Ana bunun kulağı da var lan. Lan Mehmet. Bunun kulağı da var ya oğlum.
Yok abi ben insan değilim.
Arkadaşlar neredeyse tarlayı bitirdim. Çalışıyorum ben ya. İş al hadi Zehra çektim ha. Çek çek çek. Ne var acaba? Hadi kızım işin başına git.
Abi dalga geçiyor.
Yok kızım niye dalga geçeyim ben seninle? Ha?
Tarlayımı bütümüş. Yalanına turp sıkıyım.
Diyeyim ki kişi. Ya boş otu neyini çekiyor?
Ya evimi çekiyorum belki. Evimi görmelerini istiyorum belki. Ha?
Abi oğlu şurayı da göster, bayramı gösteriyorlar.
Ya git tarlanmışsın yürü. Geçme elin başına.
Ya abi çekiyorsun, dalga geçiyorsun.
İnci yürü.
Hayır.
Ya yok dalga geçmeyeceğim.
Söz ver dalga geçmiyor.
Tamam tamam öz hadi geç.
<laughs> Abi hayır.
Hadi bekmez çarpsın dalga.
<laughs>
Buyur.
Ben de seni çekiyorum.
Niye beni çekmiyor? Ben çekmiyorum kimseyi.
Abim boş ağaçların mezarlığı çekiyor.
Arkadaşlar şurası mezarlık. Şurası. Burası Bammilik. Bu da Zehra. Gülme kız geç sen.
Yani ne demek istiyor benim mezarlık ya.
Anam bunun kulağı da var. Zehra bunun ağzı da var ya kız.
Sen yok mu sanıyordun?
Vallahi ya.
Yenge dalga geçiyor ya.
İnceciğim.
Hı.
İnce hadi yani hadi hadi hadi.
Benden dalga geçiyor.
Hadi.
Ha?
Sen de benden dalga geçiyorsun.
Ha İnci.
Ya abi.
Allah Allah.
Abi sen çek.
İş zaman işten kaçmayı ne kadar seviyorsunuz ya.
Abi huyum kurusun sana benzemişim biraz.
Hadi Şuayb, hadi Şuayb.
Bakayım. Anam hem de iki tane kulağı var Zehra.
Çocuğun dinle. Ağzına bile de geliyor.
Evet arkadaşlar hala tarladayız. Hala çıkamadık. Değil mi? Değil mi Zehra?
Aynen.
Daha çıkamadık tarladan.
Ama önde olduğunu hissedemedim şu an.
Ne yaptın?
Hala buradayım.
Bir şey yapmadım.
Gitmiyor abi, gitmiyor. Evet Zehracığım, bir şey demek istiyor musun?
Şu an yoruldum.
Tamam boş ver ya.
Yardıma
İnci bir şey diyor mu?
Hayır.
Ya yardıma çağıracaktım ya şu an iyi.
Evet, tekrar kamerayı Zehra'ya çeviriyoruz.
Yarım çağırsan da gelemiyorlar yenge.
Evet Zehra, seni dinliyoruz. Tamam neyse boş ver ya.
Arkadaşlar.
İşte gel gel hadi anlat. Tamam. Hadi söyle.
Demeyeyim daha da.
Niye demeyen daha?
Unuttu.
Yok.
Niye demeyen daha?
İşte. Canımız sıktı.
Zehra ya şimdi konuş ya da ömür boyu sus. Hadi anlat, dinliyoruz seni.
Anlatmıyorum.
Hadi.
Yenge.
Hayır ya.
Kameralar sana dönüyor.
Telefonun ekranı da pahalı biliyorsun değil mi?
Yani ne yapacaksın? Kafama bulmayı düşünüyorsun.
Abi.
Evet arkadaşlar. Zehra'yı güneş çarptı. İnşallah bir tek güneş çarpmasıyla kalır.
Ama şu an... Evet, Mehmet abigil gelmiş. Babamı görmeye gelmişler. Aslında bir şey yok yani. Benim yanıma ziyarete geldiler de babam bahane. <laughs> İnsanlar benim yanıma geliyor. Sen ne gösteriyorsun? Çiçek mi tutuyor? <laughs> Evet. Semaver çayı da yanıyor. Mehmet abi kararmış senin semaver.
Evet. Yok yanıyor içinde var.
Mehmet abi soğuk çay sevmiyor biz ha.
Tamam.
Ne oldu Mehmet?
Şöyle içeridekileri de göster. Mehmet düşeceksin oğluşum sen biraz. Dur. Annem tarhana yapıyor. Ablam taranayı yazıyor.
Hemen nohut yiyor.
Emem nohut yiyor. Babaannem de bana bakıyor çirkin çirkin.
Seyrediyorum ben de.
Ya. Ne? Seni de çekeyim geç hadi. Mehmet de armut yiyor.
Meşgul çekin. Şey, kız harmanlı kadın öyle diyor. Mecburen sen diyor.
Emem seni YouTube'a atıyorum ha.
Zehra
Ha, yok. Atma.
Niye sen?
taranamızı da göster.
Tamam atmam ben seni. <laughs> Hemen video sonrası konuşacak.
Aa, ilaçlara ilaçlara, Zehra, Zehra, Zehra.
Şöyle göstereyim.
Deden, duvar seni, Mehmet babam duvar seni.
Şöyle uzaktan çekim yapıyorum.
Mehmet babam
Mehmet abiye dedi mi semaver karartmasın?
Dedim yanıyor dedi, bilmiyorum odun var gibi duruyor dedi.
Soğuk çay içmesin abim bize.
Nohuta kötü daldı o ya.
O duruyordur onun tangırtısını.
Bu ne?
Otluğundan da iyi o. O kömüş yoğurdu gibi.
Dede. Dede yıllar sonra bunu kaç torunların izleyecek bu videoları.
Yere.
Seni izleyen olmasa da olur Karaöz dede. Bunu mümkünse izlemeyin.
Peçeteyi damaklarına verdim alırım.
Tamam.
Babam da katıldı aramıza arkadaşlar ot vurmaya.
Buralı gel. Mehmet oraya koy oğlum.
Şuraya koy.
Geç bakayım sen. Yeter, bir daha uğraşmayak oralarda. Hadi.
Mehmet baba, demek istediğin bir şey var mı? Kameralar sende şu anda.
He?
Kameralar sende, demek istediğin bir şey var mı?
Herkese selam söyle. Ne diyeyim?
Herkes de aynı şekilde sana selam söylüyor. Yorumlarda belirtiyorlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Mehmet ne izliyor?
Mehmet?
Mehmet'e bak.
Mehmet! Şu bölge kaldı arkadaşlar. Vurulacak.
Bizim meşhur bamya. 4 sefer ekilen bamya.
Bizim <laughs> 4 sefer ekilen meşhur bamyelik. Zira niye hırslı hırslı vuruyorsun böyle?
Ha?
Niye hırslı hırslı vuruyorsun böyle?
Otlar gelmiyor ki.
İnci gitmedim Hasan koyunu. Yürüsene, geçsene hadi.
Yemek yiyeceğim.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bırakın, hadi oyalanma.
Evet arkadaşlar.
Ne dedik?
Zehra gel.
Evet arkadaşlar dedim. Bir şey demedim ya.
Zehra gel gel. Gel. Gel, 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 gel.
Kavun.
Ula burada bamya ol.
Konuş hadi Şuayb'cim.
Şahip. Bamya olmasa bile kavunun hatırına yine ayıtlayak bu tarlayı. Şöyle diyecek bak.
Arkadaşlar boş tarlada oynuyor. Şu tarafta bamya var. Tek tük. Allah'ın izniyle onlar da açarsa bamya olacaklar büyüyünce.
<laughs> Yavrum.
Bamya'dan çok zaten kavun karpuz var şu anda şimdilik.
Olsun.
Bakalım.
Şimdi buranın içini bir dolduracağım. Havuç.
Şuayb nasıl gidiyor? Kolay mı zor mu?
Vallahi aynı, kolay. Zor bir şey yok.
Zor değil de niye sen bu kadar çiğriyen kişi?
Yok, çiğriyorum. Çiğresem elimle yapıyorum.
Ya o şimdi askerden geldi. Ben oğlum Kıbrıslıyım havası var.
Yok ya, kişi askerden, Şuayb askerden geldiğini belli etmedi ya, aynı.
Şaka mı yaptın sen?
Ben evden hiç gitmemiş gibi.
Değişik bir şey yok. Gerçekten askerden böyle deli dolu gelmedi yani, normal geldi. Hatta biraz daha düzelmiş gene.
Niye kız benim oğlum deli miydi be? Ah sen bak görüyor musun?
Yani badeli olduydu. <laughs> Şuayb. Şuayb hiç. O nasıl şekil girişi?
Koyuna gideceğim, onu düşünüyorum acaba. Koyunu ne tarafa götüreceğim dedim.
Hiç yerinden kımratmayacağım koyunu.
Zaten saat 8 oldu ya.
O derede küp gibi doyar, suyunu da içer. İç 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 iç.
Ey yine nasıl gelmiyor?
Ben gideyim istersen.
Nereye?
Koyuna.
Bamya yiyecek senden biz.
Bamya'yı götürecek de.
Ha?
Bamya'yı götürecek de.
Ya siz o zaman alın bamyenizi mamyenizi gidin.
Biz zaten öyle yapıyoruz. Ha, sana demeyi unuttuk biz, doğru ya.
Hey yavrum.
Bizim planımız bu zaten. Daha doğrusu benim planım, sana demeyi unuttum.
Demek ki ben de bir şeyler çakmışım ki gidin diyorum değil mi?
Böyle çıktım mı? Babam öyle dedim mi?
Ben koyuna gideyim. Ben koyunu doyuru gelirim.
Bamya'yı alıp götürecek. Bamyanın dizilmesi lazım.
Bamya başına oturmadık arkadaşlar. Bugün tembellik yaptık. Hepimiz <laughs> yattık. Yattık kalktık tarlaya girdik.
Oğlum yolma yolma. Hadi o şurayı aman aman aman. Aman aman.
<laughs> Anne Şuayb de sana bakıyor bu ne diye diyor. <laughs>
Ay yok, bu da bakalım. Bu kocaman kavun olacak. Ben de bunu yiyeceğim.
Şuayb.
Baksana şunun güzelliğine hayır.
Aleykümselam. Sağ olasın emmi, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bitti ya, bitti. Allah'a şükürler olsun, bitti ya.